Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki yeni SİHA üssü kararı Yunanistan'ı korkuttu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ve Türkiye'nin askeri üs hamlesi Yunan basınınca işgal başlıklarıyla manşetlere taşındı. Yunanistan'ın korkusunun sadece Türk SİHA'ları olmadığını biliyoruz. Detaylara hep birlikte inelim. Türkiye'nin Akdeniz'deki yeni SİHA üssü Geçitkale Askeri Havaalanı'nda 20 Temmuz'da Türkiye Cumhurbaşkanı'nın da katılacağı Kıbrıs Barış Harekatı yıl dönümü törenleri sırasında tam faaliyete geçecek. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ve Türkiye'nin askeri üs hamlesi Yunan basınınca işgal başlıklarıyla manşetlere taşındı. Türk işgalinin yıl dönümünde kullanıma açılacak ifadeleri kullanıldı. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'e hakim bir pozisyondaki Kıbrıs adasına İHA ve SİHA üssü kurma kararının 2019'da Libya ile yapılan Deniz Yetki Anlaşması'nın imzalanmasından sonra alındığı ifade ediliyor. 16 Aralık 2019'da Dalaman'daki üsten kalkan Bayraktar TB2 modeli silahlı insansız aracı 5 saatlik bir uçuşun akabinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Geçitkale Askeri Hava Üssü'ne inmişti. O zamandan bu yana Geçitkale, Doğu Akdeniz nöbeti tutan SİHA'lar için iniş noktası, Dalaman'sa daimi üs olarak kullanıldı. Pist yenileme çalışmalarının yapıldığı Geçitkale Hava Üssü'nün daimi SİHA üssü olması için bakım ve tamirat merkezlerinin kurulması, silah sistemlerinin ve cephanelik depolarının inşa edilmesi, mevcut yapıların yenilenmesi çalışmalarına yakın zamanda başlanacak. Türk savaş uçaklarının inebileceği NATO standartlarında bir havaalanı olarak inşa edilen Geçitkale'nin bakım ve yenileme çalışmalarıyla kısa müddette F-16'ların da konuşlanabileceği bir üs haline gelebileceğine dikkat çekiliyor. Öte yandan Ukrayna, Katar, Azerbaycan, Tunus ve son olarak Polonya. Halihazırda 5 ülkeye ihraç edilen Türk üretimi silahlı insansız hava araçları bu kez İsviçre medyası tarafından haberleştirildi. Milliyet'te yer alan habere göre Ankara'nın drone gücünde yükselişi başlığını kullanan İsviçre televizyonu SRF, haberin spotunda Türkiye'nin kendi ürettiği silahları satarak yalnızca NATO üstünde değil Rusya üzerinde de baskı kurduğunu belirtiyor. Polonya Savunma Bakanı Mariusz Blaszczak'in 19 Mayıs tarihinde paylaştığı bir Twitter mesajının askeri çevreler için bir sürpriz olduğunu aktaran SRF, NATO ve Avrupa Birliği üyesi ülkenin 24 Bayraktar TB2 aldığını yazdı.
Menzili 150 kilometreyi bulan Türk SİHA'larının özellikle Polonya'nın doğu sınırında kullanılacağını belirten İsviçre televizyonu, Varşova yönetiminin Bayraktar TB2 satın alan ilk NATO üyesi olduğunu da vurguladı. Gelinen noktada Türkiye'nin dünyanın en büyük 3. drone gücü konumuna eriştiğini kaydeden SRF, Batılı ülkelerin Türkiye'nin kendi SİHA programını nasıl yönettiğini yakından izlediğine haberinde yer verdi. ABD, İsrail ve Çin'in halihazırda en büyük saldırı dronları üreticisi olduğunu belirten İsviçre televizyonu, söz konusu 3 ülkenin yeni bir rekabette yüzleşme endişesi taşıdığını, çünkü Türkiye'nin çoktan kendini kanıtladığını ifade etti. Baykar yöneticisi Selçuk Bayraktar'la röportaj yapan SRF, Türkiye'nin SİHA'ları hedefleri tam isabetle vuruyor ifadesini kullanıp birçok ülkenin Bayraktar TB2 satın almak için sıraya girdiğini bildirdi. Suriye, Libya ve Dağlık Karabağ'da kendini kanıtlayan Bayraktar TB2'lerin hava hakimiyetinde karar verici rol oynadığına değinen SRF, söz konusu bölgelerde Rusya'nın desteklediği güçlerin hezimet yaşadığını aktardı. Ankara'nın tehlikeli bir oyun oynadığını savunan İsviçre televizyonu, Ukrayna'ya SİHA satışıyla birlikte alarma geçen Moskova'nın Türk askeri teknolojisinin kendi arka bahçesiyle giderek daha fazla ilgilenmesine kayıtsız kalmayacağını kaydetti. İsviçre televizyondaki haberin en dikkat çekici bölümü ise "Herkes Türk mucizesi silahları istiyor" başlığıyla sunuldu. Habere göre diğer taraftan Türkiye oldukça rahat hissediyor çünkü Bayraktar TB2 almak isteyenlerin listesi uzadıkça uzuyor. Fas'tan Tunus'a, Katar'dan Suudi Arabistan'a, Kuzey Afrika'nın yarısı ve Arap ülkeleri Made in Turkey damgalı silahları ordularına sunmak için yarış halinde. İsviçre televizyonu SRF'ye göre söz konusu ülkeler Türkiye'nin müttefiki veya karşıtı olsalar da konu silahlara geldiğinde hepsi mucizevi Türk silahlarını hasretle bekliyor. Japon basınında geçtiğimiz hafta çıkan bir haberde Baykar TB2'nin yeni potansiyel müşterileri arasında İngiltere, Çekya, Macaristan, Bulgaristan ve Arnavutluk olduğu yazılmıştı. Araştırmacı yazar Hitoshi Sato tarafından kaleme alınan ve Yahoo News Japan'da yayınlanan makalede Polonya semalarında uçacak Türk SİHA'larının Rusya üstündeki baskıyı daha da artıracağı vurgulanmıştı. Türkiye'nin ilk kez 2019 yılında yurt dışına ihracatını gerçekleştirdiği Bayraktar TB2 SİHA'ları önce Suriye'nin kuzeyindeki operasyonlarda sahne aldı ve özellikle Rus üretimi hava savunma sistemlerini yok etti. Bayraktar TB2'lerin ününe ün kattığı asıl yerse 44 gün süren Dağlık Karabağ Savaşı'ydı. Azerbaycan'ın tarihi zaferiyle sona eren savaşın kaderini çizen Türk SİHA'ları yüzlerce Ermenistan hedefini vurdu. Türkiye'den onlarca silahlı insansız hava aracı Bayraktar TB2 satın alan Ukrayna, Rusya ile Nisan ayında yaşanan gerilimin ardından büyük bir gövde gösterisine girişti. Ukrayna ordusu, Belarus sınırına yakın konumdaki Rivne bölgesinde kara birliklerinin yanı sıra ilk kez Bayraktar TB2 SİHA'ların kullanıldığı geniş çaplı tatbikat icra etti.
Ukrayna ordusunun paylaştığı görüntülerde Bayraktar TB2'den ateşlenen füzeyle imha edilen hedefin ardından harekat merkezindeki askerin eliyle zafer işareti yaptığı görüldü. Türkiye'den ilk SİHA'yı 2019 yılında alan Ukrayna, Rusya'nın Kırım çevresi ve sınıra 100 bin asker yığdığı geçtiğimiz Nisan ayında yine Bayraktar TB2'leri Karadeniz semalarında uçurmuştu. Gerilimin zirveye çıktığı günlerde Rus medyası birçok kez Türk SİHA'larının Kırım çevresinde ve Ukrayna sınırında uçtuğu yönünde haberler yayınlamıştı. Rus medyası, Ukrayna ordusunun karışıklığın sürdüğü Donbas'taki cephe hattına da Bayraktar TB2 konuşlandırdığını yazdı ancak bu resmi makamlar tarafından doğrulanmış değil. Türkiye'den şimdiye kadar 6 Bayraktar TB2 SİHA'yı teslim alan Ukrayna, anlaşmayla birlikte aynı zamanda dronlarda kullanılacak 200 füzeyi de elde etmiş oldu. Rusya'nın Avrupa'daki toprağı Kaliningrad'la sınırlı olan Polonya, NATO'daki müttefiki Türkiye'den son yılların gözde silahı Bayraktar TB2 satın aldı. Haberi ilk olarak Polonya Savunma Bakanı Mariusz Błaszczak'ın devlet radyosunda yaptığı açıklamayla duyuldu. Türkiye'nin ihraç edeceği silahlı dronların sayısı 24. Ankara, Bayraktar TB2 dronların ilk teslimatını 2022 yılında yapacak. Bakan Błaszczak'ın verdiği bilgiye göre SİHA'lar tanksavar roketlerle donatılmış olacak. Polonya ayrıca Türkiye'den lojistik ve eğitim paketi de satın alacak. Polonya lideri Andrzej Duda 24 Mayıs tarihinde Türkiye'yi ziyaret etti ve ziyarete Bayraktar TB2 SİHA'lara ilişkin anlaşma resmiyete döküldü. Doğu Avrupa ülkesi Polonya çoğunlukla ABD silahları kullanıyor. Varşova yönetimi 2020 yılında Amerikan silahlarını satın almak için 4.7 milyar dolar harcadı. ABD'den İngiltere'ye, Fransa'dan Rusya'ya, İsrail'den Yunanistan'a dünya gündeminden düşmeyen Türkiye'nin savaş sahnesine sunduğu Bayraktar TB2 silahlı insansız hava araçları bu kez Norveç medyasında yer buldu. Norveç'in ekonomi gazetesi Dagens Næringsliv'de yayınlanan bir analizde ABD üretimi F-35'lerle yeni nesil SİHA'lar karşılaştırıldı ve beklendiği gibi Bayraktar TB2'ye övgüler sıralandı. Norveç'in kaç adet F-35'e ihtiyacı var başlığıyla yayınlanan dış politika uzmanı Asle Toje imzalı analizde ABD'nin gözde jetinin Washington'da bile bir güven krizi yaşadığı vurgulandı. Asle Toje, Trump yönetiminin son aylarda Savunma Bakanlığı koltuğunda oturan Christopher Miller'ın 17 Mart tarihinde ABD bu deliğe para atmayı bırakmalı dediğini hatırlatıyor. Hava kuvvetlerinde radikal bir değişikliğe giden ve artık SİHA'lara yatırım yapacağını ilan eden İngiltere'nin 138 olan F-35 siparişini 48'e düşürdüğü de yine yazıda yer aldı. Asle Toje, aynı gazetede yazan eski asker ve hali hazırda profesör olan Dag Henriksen'in birkaç hafta önce kaleme aldığı bir makaleden alıntı yaptı. Henriksen, ortaya çıkan tabloda Norveç'in F-35 siparişlerini iptal edip muharebe SİHA'larına yatırım yapması gerektiğini vurguluyor.
Yeni nesil savaş uçağı F-35 projesinin oldukça yavaş ilerlediğini dile getiren Norveçli yazar, başlangıçta ucuz olacağı ilan edilen projenin günümüzde dünyanın en pahalı silah sistemine dönüştüğünü aktardı. İskandinav ülkesinin bir adet F-35 jeti satın almak yerine aynı paraya 22 adet Bayraktar TB2 alabileceğini belirten Toje, 5 milyon Norveç kronu, 5 milyon TL fiyatı olan SİHA'ların Dağlık Karabağ Savaşı'nda Ermenistan ordusunu darmadağın ettiğini hatırlattı. Bir F-35 jetinin bir saat havada kalmasının yaklaşık 360 bin liraya mal olduğuna değinen dış politika uzmanı, yeni nesil savaş uçaklarının NATO bünyesindeki F-16'ların yerini almasının yakın zamanda mümkün olmadığını da vurguladı. Yazara göre F-35'lerin teknik sorunlarının yanı sıra en büyük problemi yüksek fiyatı. 2012'de her birinin 1.1 milyar dolara mal olacağı açıklanan savaş uçaklarının maliyeti bugün 1.27 milyar dolara yükselmiş durumda. NATO üyesi Norveç, Türkiye'nin çıkarıldığı F-35 projesinde yer alıyor ve Oslo yönetimi 52 adet jetin siparişini vermiş durumda. Söz konusu sipariş, Norveç tarihinin en büyük silah harcaması özelliğini taşıyor. Norveç, son dönemde NATO-Rusya restleşmesinin merkezlerinden biri. NATO birlikleri Rusya sınırı çevresinde çok sayıda tatbikat yaptı. ABD, ünlü bombardıman uçağı B-1B Lancer'ları ilk kez Norveç'e indirdi. Daha önce Rus hava savunma sistemlerini Dağlık Karabağ başta olmak üzere farklı çatışmalarda darmadağın ederek Moskova'yı alarma geçiren Türk dronları bu sefer Ukrayna ordusunda Rusya'nın karşısına dikildi. Türk yapımı insansız hava aracı Bayraktar TB2 ilk defa Kırım'daki Rus ordusunun çalışmalarına müdahalede bulunurken görüldü. Bu bilgiler eşliğinde bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.